Da geçeceğimiz için artık diğer konuşmalarda süreye dikkat edersek sevinirim.
Tamam. Yani başkanım ben zaten şöyle yani yazmıştım bir şeyler ama diğer meslektaşlarımdan haricinde ama baktım yazdıklarımın çok da fazla bir önemi olmadığını düşündüm. Çünkü bakıyorum hepsi bütün meslektaşlarım beni çoğunlukla tanıyan, geçmişimi bilen meslektaşlarım. O yüzden benim aslında geçmişte Tekirdağ Barosu'na gelmeden önce yaptıklarımın çok fazla bir önemi olmadığını düşünüyorum. Ben Tekirdağ Barosu'na geldim ve artık Tekirdağ Barosu mensubuyum. Ve sağ olun, bir önceki seçimde sizin de önderliğinizi ettiğiniz listede yönetim kuruluna adaylığım oldu ve yönetim kurulu adayı olarak seçildim. Ve seçimden sonra yine yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımın desteğiyle saymanlık görevini yaklaşık 14 aydan beri icra etmekteyim. Yani kendim açımdan en azından şunu söyleyebilirim. Yani bilmiyorum, belki meslektaşlarım diyebilir hayır olmadı ama ben elimden geleni mesleğimden, işimden, gücümden, ailemden fedakarlık ederek bu 14 ayı geçirdim. Şimdi sizlerin huzurunda tekrardan yönetim kurulu adayı olduğumu zaten biliyorsunuz. Ama şunu görüyorum, bu kadarız. Yani bu kadarız. Yani başka belki 5-10 kişi daha gelebilecek insanlar var, meslektaşlarımız var ama onun haricinde yok. Yok, bak bu sıralar bomboş. Yani ne yaparız? 11-11 belki iki kale maç yaparız bu kadar kişiyle. Şimdi neyi paylaşamıyoruz? Neyi mücadelesini veriyoruz? Yani birlikte bir şekilde bu baroyu kalkındırmak, bu baroyu ileri götürmek varken bence bunların çok da fazla bir önemi yok. Bu liste bu sene ben listede olabilirim. Ondan sonraki sene başka birileri listede olabilir. Veya iki liste çıkar, bir başkan adayı çıkar. Şimdi başkan adayımız da tek. Başka bir başkan adayı da yok. Yani böyle bir baroda ileriye gitme imkanımız yok. Yapalım, listeler yapalım, listeleri yarıştıralım. Yarın öbür gün belki listenin içinden başka bir başkan adayları çıkabilir. Gene egemen çıkar, başka bir baro adayı çıkar. Bunu yapacağız. Bunu yaparken de birbirimizi yermeden, birbirimizi kucaklayarak, birbirimizi destekleyerek devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben tüm adaylara özellikle başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönüllerine göre olsun. İnşallah onlar da seçilme imkanını, seçilme mutluluğunu bizim gibi tadarlar. İnşallah biz de baromuza seçilsek de seçilmesek de gerekli desteği, gerekli Mücadeleyi veririz ve bunu şu anlamda değil, biz bu yereldeki çatışmayı yaparak değil, bence bu şeyi yapmamız gerekiyor. Bizim artık Türkiye'de belli sesler, belli mücadeleler verip belki de yönetim kurulumuzdan veya bizim içimizden TBB delegeliğini TBB delegeliğinden yönetim kurulu üyeliklerine, disiplin kurulu üyeliklerine, denetleme kurulu üyeliklerine girmemiz için ne yapmamız gerektiğini bence düşünmeliyiz. Çünkü Tekirdağ gerçekten çok özel bir yer ve bu özelliğimizi de bence yansıtmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben şu yazdığım şeyi çok beğenmiştim, onu size okuyacağım son olarak. <laughs> Belki ona uymadım ama. Yani genel kurul sonucunda kaybedenin olmayacağını, tek kazananın Tekirdağ Baromuz ve mesleğimiz olacağına inancım tamdır. Adil ve seviyeli bir genel kurul süreci geçirmemizi temenni eder. Meslektaşlarımızı saygı, sevgi, selamlarımla sunarım. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet Uğur Bey, buyurun.
Herkese merhaba arkadaşlar, kıymetli meslektaşlarım, başkanım. Öncelikle biraz geç kaldım, dinleyemediğim arkadaşlarım oldu. O yüzden kusuruma bakmayın. Öncelikle ben tüm meslektaşlarıma saygılarımı sunuyorum. Aday olan tüm meslektaşlarıma öncelikle teşekkür ediyorum ve hepsine başarılar diliyorum. Ben 2008 senesi Şubat ayında Tekirdağ Barosu'nda stajyer olarak başladığım sene genel kurulun olduğu seneydi. O zaman Hasan Orta Başkanımız vardı. Müsellem Görgün Başkanımızın seçildiği genel kurulda gidip stajyerken, oy kullanma hakkım yokken izledim ve bu baroculuk dediğimiz olay maalesef o gün bana yapıştı. O günkü tabii gözlemim bu koca koca adamlar ne yapıyorlar, ne anlatıyorlar şeklindeydi ama sonrasında işin içine girince, komisyonlara dahil olunca aslında baroculuğun nasıl güzel bir şey olduğunu öğrendik. 2014 senesinde yönetim kurulu adaylığım oldu. Maalesef seçilememiştim. 2016 senesinde tekrardan aday oldum ve yönetim kurulu üyeliğine seçilmiş bulundum. Arkasından 3 dönemdir yönetim kurulu üyeliğini sürdürmekteyim. Burada edindiğim tecrübeyi disiplin kuruluna aktarmayı ya da tecrübelerimi disiplin kurulu tecrübesinde eklemeyi düşünmekteyim. Ve baroma bu sefer de bu şekilde hizmet etmek istiyorum. Bu sebeple disiplin kurulu üyeliğine adaylığım mevcuttur. Az önce söylediğim gibi tüm meslektaşlarıma, aday olan tüm meslektaşlarıma önce teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Aday olmayan, hala olamayan meslektaşlarım var. Cesaret edemiyorlar ya da farklı düşüncelerle, ofislerindeki işler sebebiyle onları da adaylığa davet ediyorum. Birebir konuştuklarım var. Bir de buradan söylemiş olayım. Herkese çok teşekkürler. İyi günler.
Evet Uğur, herhalde günün en kısa konuşmasını sen yaptın.
Başkan vakit dar gibi geldi o yüzden.
Evet, sanıyorum sadece atladığım aday arkadaşım yoksa başkan adayı Egemen Gürcün'ü kürsüye davet ediyorum.
Değerli meslektaşlarım merhaba herkese. Aslında ben bayağı not aldım konuşmalardan. Ama ben bu konuşmayı bu notlara dayandırmak istemiyorum. Beyaz bir sayfa açmak istiyorum burada konuşmada. O nedenle notlarımı kenara bırakacağım. Tekirdağ Barosu'na ben İstanbul Barosu'ndan nakil oldum ve bu şekilde Tekirdağ Barosu'na